Arkadaşlar, okumaya giriş dersimize hoş geldiniz. Geçen dersimizde tenvin konusunu işlemiştik. Yine tenvin konusuna devam ediyoruz. Farklı bir şekilde. İsimler Arapçada neden tenvin alır? Kısaca ondan bahsedeceğim ve birkaç tenvinli kelime okumuş olacağız. Kağıt kalemleriniz hazırsa başlayalım. Arkadaşlar, beş şekilde isim tenvin alır. Bir, Türkçedeki belirtisiz nesne durumunda ki Arapçada buna mef'ul diyoruz. Belirtisiz nesne, belirtili nesne Arapçada mef'uldür. İki üstün alır. Duruma göre iki esire de alabilir. Ek alırsa iki esire olur. İki esireyi alabilir. Özne, özne daima iki ötürelidir veya ötürelidir arkadaşlar Arapçada. Arapça gramer kitaplarında Türkçemizdeki öznenin karşılığı faildir. Tümleç, iki mef'ul alan fiillerin ikinci mef'ulleri Türkçemizdeki tümleç olarak görünüyor. Yine iki üstün ve iki esire alabilir. Şöyle yapalım. İki üstün ve iki esire alabilir. İki ötüre alamaz arkadaşlar. Yine sözde özne Türkçemizde e, etken fiil, etken fiilin faili, etken pardon edilgen fiilin, edilgen fiilin faili arkadaşlar. Sözde özne.
Arapçada edilgen fiilin karşılığı meçhul fiil. Edilgen fiilin faili sözde özne daima iki ötüre veya ötüre alır. İsim cümlesinin yüklemi Arapçada karşılığı müpteda haberdir. Haber kısmı isim cümlesinin, Arapçadaki isim cümlesinin haber kısmı çoğunlukla iki ötüre alır. Örneğimize bakalım. Allaka kafesen allaka Aliyyün kafesen. Devam ediyor cümlemiz. Ale ale şeceratin. Ş C R tin. Kelimemizi inceleyelim. Allaka astı. Astı. Kim astı? Aliyyün Ali. Astı fiilimiz. Ali öznemiz arkadaşlar. Özne yani Arapçadaki fail, özne ya da fail. Kafesen bir kafes.
Bir kafes. Arkadaşlar hemen eşleştirelim. Özne iki ötüre alırdı. Bakın öznemiz iki ötüre aldı. Şöyle belli edelim. Öznemiz iki ötüre aldı. Belirtisiz nesne yani mef'ul, yani Ali'nin yaptığı işten etkilenen kafes. Kafes iki üstün aldı arkadaşlar. Ali kafes astı. Kafes kelimesi gördüğünüz gibi iki üstün aldı. Yani belirtisiz nesnemiz iki üstün aldı. Nesnemiz aynı zamanda arkadaşlar iki esire alabilir. İki üstün alabilir. İki esire alabilir. Ama öznemiz sadece ötüre veya iki ötüre alabilir. Tümlece bakıyoruz. Tümleç allaka iki mef'ul alan fiil olarak görürsek ikinci mef'ulümüz tümleç. Bakın tümlecimiz ne yapmış? İki esire almış. Tümleçler iki esire alabilir, iki üstün alabilir. Ötüre alamaz arkadaşlar. Sözde öznemize gelelim. Sözde öznemiz kü, si, ra. Küsira tabakun. Ta, ba, kun. Küsira kırıldı. Tabakun Türkçemizde bildiğimiz tabak. Geçmiş derslerimizi dinlediys- dinlediyseniz arkadaşlar, takip ettiyseniz küsira Türkçe'de edilgen fiil, Türkçe'de edilgen fiil, Arapçada meçhul fiil deniyor. Kırıldı. Kesera'ya bakalım. Bu fiil normalde kesera kırdı.
Kırıldıya döndüğü zaman Türkçedeki edilgen fiile dönüşüyor. Arapçadaki meçhul fiile dönüşüyor. Arapçada e, normal bir fiilin ilk harfini ötüre, üç harfli üstün ile başlayan sülasi bir fiili ilk harfini ötüre, ikinci harfini esire yaptığımız zaman o fiil edilgen fiil olur arkadaşlar. Kırdı, kırıldı. Tabakun gördüğünüz gibi edilgen fiilin faili ötüre gelmiş. Ötüre veya iki ötüre, yani tenvinli gelir. İki şekilde gelir. Konumuz tenvin. Diğerini yazmaya gerek yok arkadaşlar. Sözde öznemiz o halde sözde öznemiz iki ötüre alabilir. Ötüre de alabilir fakat konumuz o değil arkadaşlar. Habere örnek verelim. Eşşâri'u vâsi'un. Eşşâri'u ve ve si'un. Özür diliyorum arkadaşlar. Biraz sıkıştı. Eşşâri'u ve si'un. Bakın haberimiz bu müpteda, müpteda, diğeri ise haber. Yani Türkçedeki isim cümlesi yüklem, Burası yüklemimiz. Yüklem. Diğeri isim. İsim ve yüklem. Evet, demek ki isim cümlesinin yüklemi ve Arapçada haber dediğimiz cümle iki ötüre oluyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dersimizin sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
مشاهدينا الأعزاء، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من فن الحياة التي نقدمها لكم هذه المرة من حديقة بحيرات نوفوديفيتشي التي احتفظت بمكانتها التاريخية العريقة واستطاعت أن تسخر البنى التحتية الحديثة لتصبح من الأماكن المحببة لدى سكان موسكو. فأهلا ومرحبا بكم.